Adana'dan Ukrayna'ya film gibi operasyon. Tabut Ali kıskıvrak yakalandı. Adana polisi suç işlediği silahları tabutta sakladığı ve mezarlıkta yatıp kalktığı için Tabut Ali olarak bilinen ve yirmi bir yıl hapis cezası alan firari hükümlüyü Ukrayna'da yakalayarak Adana'ya getirdi. Adana Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'ne bağlı Organize Büro Amirliği ekipleri iki bin dokuz yılında silahlı çıkar amaçlı suç örgütü kuran şahıslara yönelik operasyon yaptı. Bu operasyonda suç işlediği silahları tabutta sakladığı ve mezarlıkta yatıp kalktığı için Tabut Ali olarak bilinen Ali Doğan Efe'de yakalanıp yargılandı. Ancak yargılama uzun sürdüğü için tutukluluk süresi göz önünde bulundurularak tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Davada Efe'ye yirmi bir yıl hapis cezası verildi ve ceza Yargıtay tarafından onandı. Bunun üzerine hükümlüyü yakalamak için çalışma başlatan Adana polisi hükümlünün Ukrayna'ya kaçtığını belirledi. Polis, zanlının Kiev kentinde saklandığını belirleyip Interpol Europol Daire Başkanlığı'na konuyla ilgili rapor gönderdi. Hükümlü hakkında kırmızı bültenle arama kararı çıkarıldı. Ukrayna Interpol polisi operasyon düzenleyerek Ali Doğan Efe'yi Kiev'de saklandığı evde yakaladı. Yapılan yazışmalar sonucunda Efe Türkiye'ye iade edildi. Kasten adam öldürme, çıkar amaçlı silahlı suç örgütü adına yağma, tehdit suçlarından kaydı olan Efe için Adana polisi Kiev'e giderek teslim aldı. Adana'ya getirilen hükümlü işlemlerin ardından cezaevine gönderildi.